Benim gördüğüm en iyilerden biri.
Uyuyacaktım az kalsın. Şimdi buradan açıyormuş gibi kat yaparız. Bizim yüzen kahvaltının sonu.
Canggu'daki diğer beachlere göre aşırı şekilde sessiz, sakin.
Çünkü zencefil şatlar.
Şundan içme, ağzım burnun yanıyor.
Günaydın.
Günaydın. Şimdi biz dün tapınaktan sonra eve geçtik. Odamızda bir değişiklik olması gerekiyordu. Onu yaptılar.
Fareyi söylemiştik galiba o yüzden.
Evet.
Ondan kaynaklı odamızı değiştirdiler.
Ha, evet, fareden kaynaklı.
Ama bu bizim için bir artı çünkü bizi deluxe odaya aldılar. Ayrıca bugün öğrendik ki yüzen kahvaltı da ücretsiz.
Evet, hediye olarak göndereceklerini söylediler. Dün akşam Fins'e gittik. Fins'ten bazı görüntüler aldım zaten. Onları size göstereceğim. Müzik çok yoğun olduğu için orada herhangi bir konuşma ya da şey alma imkanımız yoktu.
Ama çok güzel bir yer yani. Gerçekten güzel bir gece kulübü. Sabah da gidebiliyorsunuz oraya. Sabahtan itibaren eğlence başlıyor.
Ya iddiaları dünyanın en iyi beach club olduklarını iddia ediyorlar.
Öyleler mi?
Yani benim gördüğüm en iyilerden biri.
Ya şöyle, biz zaten sadece Türkiye'dekileri gördüğümüz için öyledir yani. Ama gerçekten Türkiye'dekinden çok çok daha iyi bir gece kulübü.
Evet.
Yani şovlar hiç bitmiyor, danslar hiç bitmiyor. Sürekli maytap getiriyorlar, eğlence eğlence katıyorsun. Yani localar böyle ayrı ayrı kısımlandırmışlar. Onları görüntüde göreceksiniz zaten. Fiyatları da ona göre değişiyor. Pahalı ama yine de <coughs> iyi yaşa. İki.
Hep beraber.
İyi yaşa. Fiyatları pahalı ama yine de bence iyi yaşa.
<laughs>
Bence Türkiye'ye göre o fiyatlar da iyi yani, loca fiyatları yani bence.
Ucuz. Ya şöyle bir loca kapatmak
En ucuzunu söyleyelim 5 milyon.
5 milyon.
5 milyon rupiye 15 milyon ediyor. 15 bin TL ediyor.
Evet.
Ama yine de şöyle bir şey var. 15 bin lira verip orada sadece oturmuyorsun. O senin kullanacağın limit. Akşama kadar ye, iç, yani eğlen.
Ve genelde localar 6 kişilik olduğu için genelde yani böyle arkadaş grupları kiralıyor. Arkadaş gruplarıyla da zaten bu fiyatlar çok yüksek bir miktara gelmiyor 6 kişi olduğumuzda falan.
Yani 6 kişi için aslında 15 bin lira bedava baktığın zaman.
Ya bu arada 20 milyonluk localar da var.
Ama onlar 20 değil 10 milyon.
Onlar şey 20 milyonu da var. Direkt havuzun ortasında olanlar var.
20 milyona da var mı?
Onlar 20 milyon.
Ha, havuzun içinde eğlence devam ediyor. Özel havuzlu localar var falan filan.
Evet.
Çok çok büyük bir yer. Altı, üstü, arkası, önü bayağı büyük bir yer. Biz restoran kısmında oturduk. Bar masalarında.
Bir şeyler yedik içtik.
İşler yedik, içtik, havuza girdik.
Bugün bir kahvaltıcıya geldik.
Emre çikolatalı kruvasan söyledi. Ice Americano.
Ben de vanilyalı ve çilekli kruvasan söyledim.
Bugün bir masaj planımız var.
Bali masajı.
Gidip bir deneyeceğiz bakalım nasıl yapıyorlar, nasıl olacak.
Biz her gittiğimiz yerde buzu soruyoruz. Güvenli mi değil mi, içme suyundan mı, çeşme suyundan mı diye. Burasının da kahvesi çok güzeldi. Zaten bence tadından belli eder yani çeşme suyu olsa. Gayet de güzeldi kahveler. Yani zaten adam söyledi içme suyundan yapıyoruz buzları, kendimiz yapıyoruz diye. O yüzden güvenilirdi. Yani kruvasan, kahveler çok güzeldi.
Şimdi masaja geldik. Orayla bir konuşacağız. Hi.
Hi.
Hello.
Hello. Sadece vücut masajı mı yoksa paket mi?
Body masaj.
Şu sadece.
Hı hı. Bence önce onu deneyelim.
Tamam. I want body massage. Two people. 16 minutes. Yeah. Thank you.
Thank you. Bu arada bir kişi bir saatlik fiyatı 170 bin rupi.
1000 rupiye. Yani 350-360 TL falan.
Evet. Bir kişi 360 TL bir saat. Tüm vücut masajı.
Ama şöyle bir şey var. Biz bundan geçen sene mi önceki sene mi şeyde Bolu'da bir yere gitmiştik ya, yarım saatine 200 vermiştik 2 sene önce. Bir sene 2 sene önce.
Şu an yani Antalya'da falan bir otelde yaptırmaya çalışsan bence 2-3 binden aşağı vermez.
Emre ama burası otel değil. Karşılaştırmanı yani.
Ama tatil bölgesi.
Yani tatil bölgesi bir de spa yeri olduğu için ya bence iyi 350 TL.
Bence de. Evet, selamlar. Masajdan çıktık. Nasıldı sence?
Çok rahattı yani. Uyuyacaktım az kalsın. Ama biz <laughs> genelde konuştuk.
Bence de.
Bize dediler ki sessiz olun lütfen.
Evet, uyardılar.
Bayağı sessiz ve loş bir yer yani böyle. Çok güzeldi masajı bu arada. Bayağı rahatladık.
Evet.
O yüzden ismini rahatlıkla paylaşabiliriz. Kimberly Spa'ya geldik.
Canggu bölgesinde.
Evet.
Zaten bizim kaldığımız yere çok 2 dakika hatta ya.
Bizim eve 5 dakika yürüme mesafesi.
O bayağı yakın.
Abart Emre, koşarak 2 dakikadır ya.
Şurası ya. Çok rahattı. Bir saatlik body masaj aldık.
Bir saatlik, evet, sadece vücut masajı aldık ama tekrar geleceğiz buraya. Bu sefer paket alacağız. İşte body scrub, body massage, işte yüz masajı falan olan bir paket var. Onu da alabiliriz. Ayak masajı falan da var. Spa da var, manikür, pedikür, yani her şey var.
Evet.
Bir spa merkezinde olabilecek her şey var.
Kaç ödedik? 340 bin rupi ödedik.
340 bin rupiye ödedik.
İki kişi toplam.
Evet.
Yaklaşık 800 lira falan.
800 lira falan ama bir saati yani dolu dolu kullandılar. Bütün kulunçların üzerine böyle tek tek çalıştılar.
Evet, böyle rastgele bir masaj yapmıyor. Önce bir kuru olarak eliyle yokluyor.
Evet. <laughs> Yokluyor.
Orada hani yokluyor. Kılınçları falan buluyor.
<laughs>
Ondan sonra masaja başlıyor.
Evet.
Şimdi gidelim otele bir duş alalım.
Aynen. Havuzu değerlendireceğiz biraz da. Odamız değişti. Yeni havuzumuza gireceğiz.
Evet, odayı da gösteririz zaten.
Aynen öyle. Akşam onun da videosunu çekeceğiz zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel gel gel. Geç. Şimdi fare çıktıktan sonra iki gün biz iki akşamda arka arkaya fare görünce dediler ki sizi deluxe odaya alalım. Şimdi size, evet neden olmasın dedik.
Biz de dedik neden olmasın?
Şimdi size o odayı gösteriyoruz. Şöyle tip aynı ama dekorasyon, ışık, her şey çok daha farklı. Diğer odada şu falan yoktu işte bu. Ne deniyor buna? Hamak mı?
Unuttum.
İşte hamak gibi bir şey yoktu.
Öyle bir şey, o tarz bir şey. Çekeyim onu. Burasının havuzu da daha güzel.
Buranın salonu çok daha iyi. Aşkım buranın ışığını açmamışız. Neyse açarız gel.
Ay unutmuşum aşk ya. Buranın salonuna bakın. Diğerinin küçücük koltuğu vardı.
Evet bu alan bayağı iyi. Dün akşam oturduk hatta burada. Çok rahat. Şu koltuk özellikle çok rahat.
Keyif yaptık.
Burada senin göstermek istediğin bir şey var mı? Ne var?
Bunlar ne aşkım ya?
Giderken giyeceğim onları.
Ya Crocs pantolon Crocs nedir ya?
Ayak terliklerini. Bak yılan var ucunda. Bak Nemo, kaplan.
Gördük.
Daha ne olsun?
Gördük. Mutfağı da göstereyim size hızlıca.
Hı, mutfağı da göster.
Dekorasyonu bile çok güzel.
Biz burayı daha çok sevdik. Zaten önce gösterdiler. Bu odayı almak ister misiniz dediler.
Evet. Biz dedik tabii ki.
Ver ben seni çekeyim, yatak odasını sen göster.
Hadi bakalım. Al bakalım. Aşkım öncelikle kıyafetimi gösterelim. Buranın yöresel kıyafeti. Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Buranın yöresel kıyafeti. Tabii ki de bundan alacaktım yani. Yatak odası. Buyurun efendim. Burası bizim odamız.
Burası dekorasyon falan açısından gerçekten çok güzel bir oda.
Evet. Diğeri dümdüz bir odaydı yani. Bunun dolaplarına bile menteşeyle bu kapılardan takmışlar.
Selam. Aşkım orayı kilitli orası.
Açılmıyor mu?
Açılıyor. Üstten aç. Arkadan.
Ha. Ya bir şov yapayım dedim ya. Üstten açılmıyor ki. Ha.
Alttan mı açılıyormuş?
Ha. Dur baştan alacağız orayı, bekle.
Tamam.
Şimdi buradan açıyormuş gibi kat yaparız. Ha.
Yapmayacağım.
Ha.
<laughs>
Burası banyo.
Evet, banyo.
Kocaman bir aynamız var yine. Diğerinde de böyleydi. Diğerinin sadece küveti küçüktü. Burası geniş. Buradan da havuza gidiliyor yine.
Bayağı büyük. Duş alanı. Yeşim üstünü de düzeltiyor.
Duş alanı diğeriyle aynı.
Evet, birebir aynı. Üst katı gösterecek misin?
Yo, diğeriyle aynı üst kat.
Evet, üst kat diğeriyle aynı. Çok bir fark yok.
Sadece diğerinde o gösterdiğimiz şey neydi?
Diğerini de gösterdik zaten.
Sedir mi? Tahta şeyi cibinlik yapmışlar.
Sedir, evet.
Tek fark o yani.
Evet, üst katta çok fazla bir şey yok.
Başka bir numarası yok.
Evin içi çok değişti.
Evet.
Biraz daha lüks yapmışlar.
Daha lüks oldu. Neden? Çünkü deluxe.
Evet.
<gasps> Tamam. Ben acıktım artık hadi.
Tamam, hadi yemeğe gidelim. Biz şimdi buradan Motel Mexicola diye bir yere gidiyoruz.
Evet.
Orada önce yemek yiyeceğiz. Sonrasında eğlence oluyormuş. Eğlenceye katılacağız. Size de görüntüleri paylaşırız zaten.
Bakarız yani.
Ha, evet. Çekebildiğimiz kadar çekeriz.
Günaydın.
Günaydın, evet. Sabah saat kaç? 9 mu?
Saat 9.30.
9.30 falan. Ve biz dün gece 2'de yattık.
2'de yattık. Saat 9.30. Neden? Sebebi çok güzel çünkü. Ay tekneye bakar mısın?
Ne? Ha.
Ya Emre göstersin.
<laughs> Gösteriyorum.
<laughs> Amacımız bu.
Uykum var, uykum.
Uykusu varmış. Ben gidiyorum.
Bize şimdi
Yemeğimin yanına.
hediye falan, yani odayı değiştirdikten sonra dediler ki hediye de kahvaltı vereceğiz dediler.
Evet.
Neden olmasın? Havuzda kahvaltı mı yapılır? O ayrı bir şey.
Ya ücretli kahvaltı bize ücretsiz geldi işte, öyle düşünün. Ay Emre. Su çok soğuk.
O zaman aç kalacağız. Ben girmem.
<laughs> Banyodan doladım bana. Bizim yüzen kahvaltının sonu.
Git hadi git. Çay.
Ben buraları keseriz. Ben oraya vardığımda çekersin Emre.
Tamam.
Tamam mı?
Kesmeyeceğim.
He?
Kesmeyeceğim.
Ben gidiyorum, kahvaltıda gidiyor. Dalga oluşturdum kahvaltıda. Size kahvaltıyı göstereceğim. Ay Emre. Sesini de duymuyorum.
Aşkım bak derine gidiyor. Tut kahvaltıyı. Şu kenarda oturup yesek nasıl olur?
Oldu Emre, hiçbir şeye girmesen zaten. Allah Allah.
Ayaklarımı sokacağım işte.
Bu yüzen kahvaltı havuzda yenilmek için yapılır. Masada da yenilebilir. Günaydın. Saat burada 10.30. Bugün hava yağmurlu. Kahvaltıya geldik. Buradan çıkıp otelimizi değiştireceğiz çünkü. Ondan önce evimizin yakınında bir kahvaltıcıya geldik. Buraya daha önce de gelmiştik. İlk geldiğimiz gündü değil mi? Akşam yemeği... <coughs> Ah, boğuldum. Akşam yemeğine gelmiştik. Beğendiğimiz için kahvaltıya da gelelim istedik. Servisleri burada böyle getiriyorlar. Teneke kutuda veya tahta kutuda getiriyorlar. Servisleri asla masaya açmıyorlar. Nedenini bilmiyorum, sormadım yani. Böyle Türk geleneği yok yani burada böyle masaya koyma gibi falan.
Dün kahvaltımızı yaptıktan sonra Seminyak bölgesine gittik.
Heh, dur.
Seminyak bölgesinde de tamam, Ku De Ta diye bir beach'e gittik.
<laughs> Azıcık kamerayla oynadım.
İsmini çok duymuştuk, hatta bize yapay zeka önermişti onu. Buraya gidebilirsin.
Bize yapay zeka önerdi. Ben kimsenin gittiğini görmedim vlog çeken.
Evet. Yapay zeka önermişti. Dedik yani işte buraya gidebilirsiniz. Sessiz sakin bir yer ve gerçekten sessiz sakin bir yermiş. Şimdi Canggu'daki diğer beachlere göre aşırı şekilde sessiz sakin. Daha böyle ailelerin gittiği, çocukların olduğu bir yer. Ama çok rahatsız olacağınız bir yer değil. Biz localardan birini tuttuk orada.
Evet.
Yaklaşık 2 milyon 400 bin Endonezya rupisi. Ama yani şöyle, burada onu harcama limiti olarak alıyorsunuz. Tüm gün boyunca o 2 milyon 400 bin doldurana kadar istediğiniz kadar yiyip içebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet. Yani şey değil yani giriş ücreti değil. Girişte herhangi bir ücret almıyorlar.
Evet, giriş ücreti değil.
Direkt giriyorsun, istediğin yeri seçiyorsun. Seçtikten sonra bar veya restorandaysan herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Sadece yediğin içtiğini ödüyorsun. Locaya geçtiğinde de 2 milyon 400 bin liraya kiralıyorsun. Türk lirası olarak çevirirsek 6500 TL olarak.
Evet. Yani o da şöyle geliyor, senden direkt kartından o parayı çekiyor. Ondan sonra sen sürekli istediğin kadar sipariş ver. Hiçbir durdurak yok. Ve bu beach'in en lüks locası. Hani bunun daha arkalarında daha ucuz yerler de vardı. Hani oturma yerleri falan da vardı. Arkada direkt sandalyeli yerler de vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
O tarz yerleri de tutup daha az paraya da yapabiliyorsun bunu.
En önemlisi,
Biz son günümüzce, bu bölgede son günümüz diye bunu yaptık. Çünkü diğer beachlerde bunu yapmamıştık.
ya evet, bir de şöyle bir şey var. Şimdi diğer beachlere de gittik. Bu arada The Lounge'da daha uygundu aslında loca kiralamak. 600 bin rupiydi. Yani 2000 lira falandı.
600 bin. Ama orası biraz daha gençlerin takıldığı, müziğin çok bangır bangır olduğu, böyle daha hareketli bir yer bu arada.
Evet, yani sakin ve sessizlik istiyorsanız Ku De Ta Beach Club'ı tercih edebilirsiniz.
Biz Fins'e de gittik.
Kendi havlunuzda girmeniz yasak ve orada havlu kiralamak zorundasınız havuza girecekseniz. O da bir kişi 50 bin rupiydi. Biz iki tane işte kiraladığımız için 100 bin rupi ödemiştik.
Evet.
Ve Fins'te şöyle bir şey var. Eşyalarınızı hiçbir yerde bırakamazsınız.
Ay evet Emre.
Dolapta kiralama durumu var Fins'te.
200 bin rupi miydi o?
Dolap 100 bin rupiydi.
100 bin rupi miydi?
Evet. Bir dolap 100 bin rupi. Dolap kiralamanızı istedikleri için hiçbir yerde eşyalarınızı bırakmanıza izin vermiyorlar. Siz bırakıp mesela biz iki kişiyiz. İkimiz de bırakıp havuza girdiğimizde garsonlar gelip o eşyaları toplayıp hemen emanet kısmına götürüyor.
Ay evet, bizim eşyalarımızı topladılar. Şaka mı?
Evet, gittiğimiz akşam eşyalarımızı topladılar.
Ay pardon aşkım. Heh.
Koşup hani peşinden koştum, emanete vermeden aldım.
Yemeklerimiz geldi.
Yemeklerimiz geldi. Şimdi yemekleri de gösteririz size. Fins çok güzel, çok büyük bir yer. Gençler için bence yani şöyle daha çok böyle arkadaş grupları için çok uygun bir yer.
Evet yani orada
6 kişi gidiyorsanız mesela çok güzel fiyatlara güzel yerlerde oturabilirsiniz.
yani biz 2 milyon 400 bin rupiye verdik iki kişi için ama mesela Fins'te 6 kişilik bir bench kiralarsanız
5 milyondan başlıyor.
5 milyondan başlıyor.
Havuz kenarına göre değişiyor. 20 milyona kadar çıkabiliyor.
20 milyon ama en üst VIP kısmı yani disco kısmı.
Ha, 3 milyona da vardı bu arada ama 3 milyonluk olan bildiğiniz böyle piknik masası tarzı yerlerde oturuyorsunuz.
Thank you.
20 milyonda şey havuzun içindekiler aşkım 20 milyon. Daha bir o VIP'ler onlar ayrı bence fiyatı.
Hayır, sen yine yanlış hatırlıyorsun. Dur.
Tamam.
Sakince bekle. Havuzun içindeki yataklar 5 milyon. Diğer özel havuzlular 10 milyon falan. Hani ileride vardı ya özel havuzlu, grupça gidiyorsun.
Hı.
Onlar falan 10 milyon. Ama şöyle bir şey var. 10 milyon 25 bin TL. Ama oraya 10 kişi falan 8 kişi falan giriyorsun. Yani 25 bin TL o zaman koymuyor yani.
Evet, orası öyle.
O kadar kişi gittiğin için. Emre parmesanlı omlet söyledi. Yanında sıcak americanosu. Bize hediye olarak böyle zencefilli şatlar getirdiler. Alkollü değil dedi, özellikle söyledi. Benim ice americano'm ve şakşuka. Genel olarak her şeyde sarımsak var bu arada yani. Sarımsak istemediğini belirtince sıkıntı olmuyor. Afiyet olsun aşkım.
Sağ ol yavrum, sana da.
Bakalım. Hemen tadına bakıyorum. Yumurtayı göz göz istedim bu arada. Çok güzel yapmışlar. Yandım. Çok lezzetli bu arada. Yanında da ekşi mayalı ekmek getirdiler. Harika. Mükemmel yani.
Bazı mekanlarda ekmek var, bazılarında hiç yok.
Evet ya, ama bunda ekmek getirmesi gerekiyor çünkü neyle doyacağım yani. Ya pirinç koyacaklar yanına ya ekmek ya da patates yani.
Evet.
Burada ekmek koymuşlar.
Benim yumurta aşkım zaten benimki.
Ya olsun aşkım, bir bak ya.
Parmesanlı omlet söyledim ben de.
Nasıl?
Gayet güzel pişmiş.
Bakayım. Çünkü bir yerde yumurta yemiştik. Yağı şeydi yani. Farklı bir yağ vardı.
Evet, bazı yerlerde yağlarda sıkıntı var. Ya bizim damak zevkimize uymuyor. Güzel ama bizim damak zevkimize uymuyor.
Ya evet, soslu bir yağları var çünkü böyle değişik yağda kızartıyorlar.
Bu güzel. Bunda da mesela sarımsak vardı. Abi sabah kahvaltısında sarımsak yenmez. Bence yenmez yani. Ben öyle düşünüyorum. Sarımsağı ben çıkarttırdım.
Bir de şatların tadına bakar mısın hayatım? Zencefilli ikisi de. Beğenmedin.
Yok güzel.
Çok belli etme kız şimdi anlamasa da <laughs>
Ama yok şey. Yok yok güzel de ne olduğunu anlayamadım.
Bakayım.
Oo, bunu hiç beğenmedim. Çok yakıyor.
İkisinde de zencefil var çünkü. Zencefil şatlar.
Şundan içme, ağzım burnun yanıyor. Söyleyeyim. Bak aşırı yakıyor.
Çünkü. Aa, ama güzel bu arada. Sağlıklı bir şat yani. Çok güzel.
Sağlıklı şeyleri sevmiyorum galiba.
Ama yani içinde ikisinde zencefil olduğu için bu arada yakıyor.
Ama şu an gırtlağım yanıyor mesela.
Biliyorum zencefilden dolayı. Bu arada çok iyi bir şey. Sabahları bunlardan içsen aslında vitamin şat olarak da geçiyor bunlar. Türkiye'de de yapanlar var bunları. Yani bayağı sağlıklı şatlar yani.
İçmesem de olur gibi ya.
Bize bu şatlardan hediye getirdiler. Green shot, red shot. Bu arada bunu az önce kız dedi ki, ya, Emre şey dedi, çok acı dedi. Zencefil acı zaten ama bu sadece zencefil, ham zencefil olduğu için çok acı dedi. Kız da dedi ki ya evet çok güçlü dedi. Ama dedi bir tekila içmiş kadar oluyorsun, o boğazını yakma hissiyatını veriyor dedi. Gerçekten de öyle bu arada. İçine lime sıktım, yutuyorum. Bu kadar. Biraz sonra.